Günaydın arkadaşlar. Yeni bir güne daha hoş geldiniz. Dün çekmiştim. Dün çekmeye başlamıştım. Bugün de devamını çekiyorum arkadaşlar. Çok yoğun bir günümüz var. Koşuşturmalı bir günümüz var. Onun için şimdi çıktık bakalım. Gidiyoruz. Kombinimi de şöyle göstereyim arkadaşlar. H and M'den elbisem vardı. Böyle giydim. <laughs> Neyse, kapı kapandı. Hadi biz gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Bugün Hifa'nın okulunda etkinlik vardı arkadaşlar. Malum sene sonuna doğru geliyoruz. Noel zamanı falan. Okulda öyle bir aktivite yapmışlar. Her odada böyle el işi kağıtları koymuşlar falan. Çocuklar orada eğlenebiliyorlar. Hifa çok gelmek istedi, artık onu kırmadım. Okuldan bugün erken çıktılar tabii, bu etkinlik olduğu için okuldan da erken çıkmışlardı. Hifa'yı aldık direkt, sabahta birazcık devlet dairesinde işim vardı. Oraya gittik. Orada ne işim olduğunu inşallah eğer hayırlı bir haber gelirse sizlerle öyle paylaşayım arkadaşlar. Şimdilik çok fazla bir şey söylemeyeyim. Ama dua ederseniz sevinirim. İnşallah hayırlı haberler diyoruz. Orada işim vardı, paketim var demiştim. Paketimi aldım. Ondan sonra Hifa'nın okuldan çıkma saatine denk getirmiştik zaten. Hifa'yı okuldan aldık. Annemlere gittik. Annem sağ olsun kahvaltı hazırlamış. Kahvaltımızı yaptık. Daha sonra da Yusuf Selim'i uyutmaya çalıştım arkadaşlar. Belki öğlen uykusuna uyur diye ama maalesef gene uyumadı. Öğlen uykusuna yatmadı. Annemle beraber şimdi onlar, bir de böyle kalabalık ortama Yusuf Selim'i pek girdirmek istemiyorum. Hastalık mevsimindeyiz malum. Daha tam toparlanamadı kendisi de. Artık öyle olunca Yusuf Selim anneannesiyle kaldı. Annem de birazdan işe gidecek. Onun için fazla da durduramayacağım Yusuf Selim'i. Hifa'ya sordum kalmamı ister misin diye. Etkinlik çocuklara arkadaşlar ama bazı aileler gelmek çok isteyen aileler gelebilir demişler. Ben de aslında Hifa'yla kalacaktım. Saat ikiden dörde kadar etkinlik. Ama yani çocuklar, öğretmen de öyle diyor yani ailelersiz daha güzel eğleniyorlar diye. Ailelere de bir özel yer yapmışlar. Kahve içiyorlar, pasta yiyorlar falan. Öyle de bir stand kurdular. İsteyen gidiyor, istediğini alıyor falan. Ben de dedim ben o arada o zaman onu farklı değerlendireyim. İşlerim vardı, onlara gidiyorum şimdi. Ondan sonra da Yusuf Selim'i alır, gelir ablasını alırız. Sonra da eve geçeriz arkadaşlar. Şimdilik öyle bir plan yaptık. Babamızın bugün başka işleri var. İş yerinden sonra o biraz daha geç gelecek sanırım. Onun gelmesi akşam altıyı yediyi bulur gibi. Yani babamız da yok. Bakalım artık nasıl bir gün yaparız. Hifa orada inşallah güzel eğlenir.
Yani şimdilik planlarımız böyle ilerliyor arkadaşlar. Türk bakkalına uğradım. Peynir alacaktım. Hifa başka peynir yemiyor arkadaşlar. Orada bir peynir bulduk. Tadını sevdi. Onu yiyor. Onun için gidiyoruz, alıyoruz Türk bakkalından. Başka bir ihtiyacım yoktu. Baktım kasa domatesler beş euroya düşmüş. Tabii mevsiminde değiliz domatesin ama yine de dedik alalım. Öyle bir kasa kendime, bir kasa anneme aldım. Demin otururken kahvaltıdan sonra hemen anneminkileri soyduk, doğradık. O buzluğa koydu. Şu aralar dedi fazla domatesle bir şey yapmam ben. O öyle buzluğuna attı domatesleri. Ben de akşam eve gidince çocuklara şöyle güzel mis gibi bir domates çorbası yapayım. Bizimkiler bayıldılar arkadaşlar. Yazın biliyorsunuz domatesleri hep yani öyle işlemden geçirdim. Buzluğa attım. Şimdi poşet poşet getirip domates çorbası yapıyoruz veya yemeklerin üzerine koyuyorum. İyi oluyor, pratik oluyor. Çünkü şu anda domatesi normal almaya kalksanız gerçekten çok pahalı oluyor. Hele şurada şu an daha iyi, gene fiyatlar iyi de şurada bir birkaç hafta sonra gerçekten hiç tadı tuzu olmayan domateslere bir sürü para döküyorsunuz. O da hiç güzel olmuyor. Bir de bu arada bugün Zara'ya gideceğim demiştim. Dün oraya uğradık aslında. Birkaç bir şey beğendim. Onlar ucuz mu diye. Şimdi hemen bir de oraya uğrayacağım. Zaten o tarafta da işim vardı. Hemen bir de oraya uğrayayım gitmişkene. Yani aslında arkadaşlar bu işte Black Friday'miş, ondan sonra Cyber Monday'miş, bilmem şuymuş buymuş. Aslında gerçekten insanları kazıklamak için çok büyük bir fırsat. Çünkü biliyorlar ihtiyaç var. Normal arkadaşlar fiyatların üstüne fiyat koyuyorlar. Bir şey, şeyden önce, bu Black Friday'den mesela önce fiyatların üzerine tekrardan fiyat koyuyorlar. Ondan sonra size normal fiyatına sanki düşürmüş gibi satıyorlar. Annemle, annemler bir aralar H and M'de çalışıyordu. O zaman onlar öyle diyorlar. Bir hafta öncesinden fiyatları çıkartıyorlarmış. Ondan sonra Black Friday'de de işte fiyatları indirdik diye. Yani hiç hoş bir şey değil ama yani ihtiyaç olunca mecbur gidiyorsunuz, alıyorsunuz. Yani şu anda da zaten ihtiyacımız vardı. Öyle denk getirdik yani. Yusuf Selim'e dün Zara'dan bakmıştım zaten birkaç bir şey. Akşam başladı oranın indirimi yüzde kırk bazı eşyalarda. Yani onların size gösterdiği eşyalarda yüzde kırk indirim var bugün. Hifa'ya bakmadım çünkü Hifa'nın bedenleri bazen oluyor bazen olmuyor arkadaşlar. Ama Yusuf Selim'in bedenini şu anda tam tutturabiliyorum. Onun için Yusuf Selim'e internetten sipariş verdim. Herhalde bir dahaki haftanın ortasına doğru gelir onun eşyaları. Birkaç pantolon, ondan sonra güzel düşmüş elli eurodan yirmi euroya, on beş euroya düşmüş ceketler vardı. Böyle mevsimlik ceketler vardı. Onlardan aldım Yusuf Selim'e.
Şimdi bir gideyim bakayım bakayım be. İnternette görüyorum, Instagram'da sabahtan beri millet akın akın gidiyormuş. Bizim buralarda da trafikte bir yoğunluk var bugün. Herhalde inşallah herkes Zara'ya gitmiyordur. Öylelik sıra ben de şimdi bir gideyim bakayım bakayım bir uyguna bir şey var mı? Belki Hifoş'a bir şey denk gelir. Yani artık bakalım neler var neler yok. Hayır, o kadar da çok müzik çalıyor ki arkadaşlar. Maalesef yani çekim yapamıyorum. Sinir oluyorum ona da. Aslında sizlere göstermek istediğim çok güzel parçalar oluyor ama her yere gerçekten bir sürü müzik koyuyorlar. İnsan kendi sesini duymuyor. Dün bir ara nereye bir yere girdik ya. Annemle bir, bir ha depoda annemle birbirimizi duyamıyoruz. Yani pek hoş değil. Bakalım çekim yapabilirsem yaparım. Yapamazsam artık eve gelince alırsam bir şey sizlere onu gösteririm. Zaten öyle dün de öyle yapmıştım. Yani bakalım nasıl olur. Acayip de kahve istiyor canım. Belki bir tane kendime kahve alabilirim. Demin de söylemiştim, malum Noel zamanı geldi. Buraya her sene böyle bir şey kuruyorlar. Herkes gelip burada isteyen fotoğraf çekinebiliyor. Yani Noel'i kutlamamakla beraber gerçekten güzel süsleme yapıyorlar. <laughs> Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Evet, gidiyorum. Çok acele bir alışveriş yapıp gidiyorum şimdi. Evet. İnşallah aldıklarım bir hoşuma olur çünkü çok güzel şeyler buldum. Yani fazla bir şey almadım, üç parça ama yine de güzel galiba. Beğenirse küçük hanım. Evet, her zamanki gibi bir park. Evet arkadaşlar, okulun önüne geldim. Şimdi Hifa'yı alacağım. Yağmur başladı. Aslında Yusuf Selim'i alıp gelecektim ama eşimin işi daha uzayacakmış onun için. Yusuf Selim annem de daha önce Hifa'yı alıp oradan da tekrar annemgile gideceğiz. Babam yok. Onun için annemle dururuz biraz daha. Ya Mehmet Ali'yi bekleriz ya da Mehmet Ali gelmeden önce. Bakalım çocukların keyfine göre. Size biraz da şöyle okulumuzu göstereyim.
Çok güzel odalarımız var. Asıl merak konusu şu an Hifacık nerede? Dışarıya falan çıkmış olabilir mi? Yok, dışarıda. Çocukların yaptıkları aktiviteler. Evet arkadaşlar, eve geldik ve benim günün en sevdiğim saati başladı. <laughs> Çocukları yatırdım arkadaşlar. Onlar ikisi de uyudular ve ben de şimdi sizlere rahat rahat aldığım şeyleri göstereceğim. Zara'ya gittim demiştim arkadaşlar. Oradan iki üç parça Hifa'ya bir şey almıştım. Ama bir pantolon almıştım. O pantolon Hifa'ya büyük geldi. Onu geri vereceğim. Onu aşağıda arabada bıraktım. Annemlerin orada şöyle bir baktık çünkü. Daha sonra şimdi de sizlere diğer aldığım bütün eşyaları göstermek istiyorum arkadaşlar. Zara'nın paketi henüz gelmedi. Malum o daha biraz sürer gelmesi. Onu da artık geldiğinde kargo açılımı yapmayı düşünüyorum. Şimdi sizlere aldıklarımı yavaş yavaş göstereyim. Arkadaşlar fikir olsun. Nerede ne var ne yok, çocuklarla gerçekten gezmesi bazen mümkün olmuyor. Benim şansım annemin olması yanımda. Annemle olduğu zaman tabii biraz daha rahat oluyorum. Yusuf Selim'e o iki dakika göz kulak veriyor. O arada ben bakacağıma bakıyorum. Ama böyle bir imkanı olmayanlara fikir olsun arkadaşlar. Gerçekten güzel indirimler denk geldi. Hele şimdi Zara'dan gelecek olan paketimde bayağı uyguna şeyler denk geldi. Şimdi ben Hifa için çok böyle afaki güzel şeyler bulamadım maalesef. Ama aldığım iki, bir tanesi böyle arkadaşlar. Önü fermuarlı. Hemen şöyle baştan başlayayım göstermeye. Yani içleri falan o kadar güzel ki zaten bu fermuarlı şeyleri çok seviyorum arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Tam da Hifa'ya göre oldu. Fiyatlarını da göstereyim arkadaşlar. Normalde on dokuz doksan beşmiş. yüzde kırk indirimle ben on bir doksan yediye aldım bunu. Şöyle uzun kollu. Yani her şeyin üzerinden giyebileceği böyle bir renkte de em, ceketi yoktu, siveti yoktu Hifa'nın. Şöyle cepli falan güzel yani. Ben çok beğendim. Bir tane de arkadaşlar şöyle kazak aldım. Seviyorum yani, güzel kaliteli oluyorlar Zara'nın kazakları. Yani kazak her yerde iyi oluyor da.
Hani ben şimdi oradan aldım. Böyle üzerinde Mickey Mouse baskısı var. İçi bunun da yine aynı şekilde yünlü arkadaşlar. Ve buna da yine aynı vermiş. Evet arkadaşlar, böyle üzeri baskılı siyah bir em, kazak aldım Hifa'ya. Bunun da aynı şekilde içleri yünlü, biraz oversize duruyor. Aynen. Fiyatı da arkadaşlar bu da on dokuz doksan beşten on bir doksan yediye gelmiş. Diğer paketlerimi ben açmıştım. Sizin için şimdi hemen açıp koyup ondan sonra onları da göstereyim sizlere. Arkadaşlar Hifoş'un eşyalarıyla başlamışken böyle devam edeyim. Hifa'ya böyle kadife arkadaşlar. Malı o kadar güzel ki ama maalesef görüyor musunuz? Demek ki bundan sonra buna da dikkat etmemiz gerekiyormuş. Etiketin üzerinde yazan başka bir beden ve burada yazan başka bir beden arkadaşlar. yüz yirmi iki yüz yirmi sekiz yazıyor. Ve bu biraz kısa oldu. Onun için pek içime de sinmedi. Zaten küçüktü arkadaşlar, dar oldu. Öyle olunca bu gene gidecek. Em, oversized yazıyor ama gene de küçük oldu. Onun için bunu geri yollayacağım arkadaşlar. Daha sonra bir tane de Hifa'ya böyle, bunu büyüklerin yerinden aldım. Ee, yani kafasına daha rahat olsun diye. Saçını falan yukarıdan bağladığımız zaman çocuk bedenlerinden aldığımız böyle saçlarını bozuyor. Onun için dedim Hifa'ya da böyle bir siyah şapka aldım, örgü. Siyah ceketleri siyah arkadaşlar, daha rahat olur diye düşündüm. Bunlar da böyle Hifa'nın eşyaları ama dediğim gibi bu hırka geri gidecek. Daha sonra arkadaşlar Yusuf Selim'e <laughs> böyle bir tulum aldım. Bunu biraz özellikle büyük aldım arkadaşlar. İçi birazcık kalın gibi ama yani tam malı nasıl bir şey gelir bilemediğim için biraz mevsimlik <laughs> olsun dedim. Böyle bir şey aldım. Sabahları Yusuf Selim'i okula götürüp getirirken arkadaşlar böyle şeyler çok rahat oluyor. Pijamasının üstüne çekiveriyorum. Üzerine de ceketini sıkı tutuyor en azından. Ama rengine bayıldım. Yani ben şey değilim öyle pek. Erkek çocuğu işte kırmızı pembe giymez falan. Vallahi yakışıyorsa ben hepsine her rengi giydiriyorum. Hifa'da da öyleydik. Yusuf Selim'de de öyleyiz. Yani öyle bir renk takıntımız yok. Onun için böyle kırmızı bir overall ısmarladım Yusuf Selim'e ve bu kesinlikle kalıyor. Büyük ama olsun. <laughs> Olduğu zaman giyer artık. Daha sonra arkadaşlar böyle biraz kahverengi gibi ka-, şeyde kamerada pek rengi gözükmüyor. Yeşil gibi duruyor ama yeşille kahverengi arası böyle bir sivit aldım arkadaşlar. Şapkalı, önü cepli, böyle önünde detayları var. Böyle bir kazak aldım Yusuf Selim'e. Bunun da içi aynen yünlü arkadaşlar. Tam kış giyebileceği. Bunu da özellikle bir beden büyük aldım. Normal Yusuf Selim'in bedeninden bir büyük bir beden büyük aldım. Seviyorum böyle bol durduğu zaman. Çocuklar da bence daha rahat ediyorlar. Onun için bunu da böyle bir renkte bir kazak tercih ettim. Çocuklarınki şimdilik bitti. Daha sonra benim eşyalarım geliyor arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle bir tane gömlek ısmarladım. Ben şimdi şey seviyorum. Kazakların altından falan arkadaşlar böyle uzun gömlek giymeyi seviyorum. Kendim gömleklerim var ama şu an yeni uzun gömlek arayışı içerisindeyim. Çok da soruyorsunuz Instagram'da falan böyle paylaştığım zaman kıyafetlerimi çok da soran oluyor. Bu gömlekleri nereden alıyorsun diye. Şimdi bunu onun için ısmarlamıştım. Şimdi beli de böyle şeyli, buraları detaylı arkadaşlar. Ama kısa. Yani tam böyle dize kadar değil. Yani benim istediğim uzunlukta değil arkadaşlar. Aslında malı falan da çok güzel. Çok kalın bir gömlekti. Tam kışın tercih edilebilecek bir gömlekti. Ama dediğim gibi uzunluğu benim istediğim gibi değil. Onun için bu da geri gidecek arkadaşlar. Bu arada sizlere fiyatları da söyleyeyim. Hifa'nın pembe o geri gidecek olan ceketi arkadaşlar yaklaşık on dört euroya almışım. Daha sonra Yusuf Selim'in kırmızı tulumunu, o da on yedi doksan dokuza gelmiş arkadaşlar. Ve o kahverengi kazağı da Yusuf Selim'in on iki euroya denk gelmiş. Yani normalde arkadaşlar dört beş euroya bile öyle kazaklar bulabiliyorduk ama bu sene gerçekten indirim olmasına rağmen pahalı çoğu şeyler. Dediğim gibi bu gömleği de bir denemek için, bakmak için ısmarlamıştım. Malum her mal, internetten bulabildiğiniz her ürün dükkanda olmuyor. Onun için ısmarlayıp böyle bakmak zorunda kalabiliyoruz. Dediğim gibi bu geri gidecek çünkü istediğim gibi gelmedi. Daha sonra arkadaşlar bir tane daha gömlek ısmarladım. Bu gömleğin arkadaşlar bedeni çok büyük ısmarlamışım. <laughs> Bazen böyle abartıyorum gerçekten. Biraz böyle üzerimde bol olsun, oversize dursun dedikçe bazen abartabiliyorum. Böyle bir gömlek malı diye deminkiyle neredeyse aynı arkadaşlar. Çok da hoşuma gitmişti aslında. Yalnız böyle biraz iç gösteriyor ama zaten ben üzerinden yani altından bir şey giydiğim için o benim için çok problem olmazdı. Ama dediğim gibi çok büyük ısmarlamışım. Küçük bedenine baktım, maalesef tamamı satılmış ama uzunluk olarak arkadaşlar benim her zaman tercih ettiğim, eğer arayacak olursanız Blusenkleid diye geçiyor bunlar arkadaşlar. Bu uzun beyaz gömlekler Blusenkleid diye geçiyor. Yani gömlek elbise olarak geçiyor. Yani aramaya öyle verirseniz belki denk gelebilir. Arada sırada Zara'ya denk geliyor. Ben geçen en son aldığımı Zara'dan almıştım. Yani başkaları tabii bunu elbise olarak kemerde, belinden kemerle elbise olarak kullanıyorlar. Altından ya bir tayt ya bir etekle. Ha, ben öyle kullanmıyorum ama yani.
Eğer size de böyle uzun gömlek lazım olursa mutlaka öyle bir bakın arkadaşlar. Dediğim gibi bunun artık bedenleri yok ama takipteyim. Mail yollanacak. Gene geldiği zaman stoklara o zaman mutlaka almayı düşünüyorum. Çok da pahalı değildi ama şu an fiyatını da bilemiyorum nerede. Birazdan bakayım, ona da size söylerim. Yani bu gömlekler tam öyle kazakların altından giyilecek uzun gömlekler. Yani böyle crop, kısa kazakların altından giyebileceğiniz gömlekler. Daha sonra arkadaşlar böyle siyah bir elbise aldım. Elbise arkadaşlar böyle içten bağlamalı, yani böyle üzerine kapatmalı bir elbise. Bayağı ayak bileğinize kadar uzaya uzuyor, yani uzun bir elbise. Kolları uzun. Burasına belki boynunuza bir şey takmanız gerekebilir ama yoksa çok güzel bir elbise. Malı da parlak böyle arkadaşlar. Tamamen kumaş değil. Bilemiyorum şu an size. Yani şöyle de bir kumaşı var. Çok güzel dökümlü duruyor insanın üzerinde. Ben çok sevdim. Güzel bir elbise. Bakalım nasıl kombinleyeceğiz bunu bir dahaki sefere. Gelelim son parçamıza. Şöyle siyah. Aynı deminki tarif ettiğim gibi arkadaşlar uzun bir gömlek siyah. Yani hep biz kadınların dolabında olmazsa olmazı. İlla ki böyle bir şeyin değerlendiriliyor. Bir yeri çıkıyor böyle gömleklerin. Saten arkadaşlar, yani parlak bir kumaşı var. Bayağı parlak. Yani uzun kollu, bayağı da uzun. Bunu da bayıldım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Yani bunu da mutlaka güzel bir şekilde değerlendirmeyi düşünüyorum. Şimdi bir bakayım, unuttuğum başka bir parça var mı? Yok arkadaşlar, aldıklarım bu kadar. Birkaç tanesi geri gidecek. Şimdi kargolarını hazırlayıp inşallah yarın bir mani çıkmazsa onları da göndermek istiyorum. Elimden çıksın. Öyle arkadaşlar, yani aldıklarım da bu kadar. Bu da ikinci part olsun. Black Friday'de aldıklarım, elime denk gelen ucuzlukta aldığım şeyler arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Size de fikir olmuştur. Bir dahaki bu kadar arkadaşlar.
Benden bugünlük
İnşallah beğendiğiniz bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Hepinize hayırlı geceler diliyorum. İnşallah bir dahaki videoda görüşmek üzere.